Şu masayı hazırla, içki getir.
Çok ayıp Rıza.
Neden? Eğlenmiyor muyuz?
Eğlenemiyoruz, tadı kaçtı gecenin. Sana bir şeyler oldu zaten. Klasını kaybettin.
Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Ben seni kendime güneş sanırdım. Aşkımla tutuşan ateş sanırdım. Bir sevgili, bir dost, bir eş sanırdım.
Ne güzel yaratmışsın çiftedir beni. Görünce aşık oldum eyledi deli. Gülünce gözlerini.
Ama tam mangala bastı, aferin ha.
Ya şeyde güzel oluyor ya, burada kar yağıyor ya.
Değil mi?
Hani ölesiye beni sevmiştin, aşklar mı değişti, sen mi değiştin?
Lanet olsun sana ey zalim felek, ömrüm çarkında boşa döndürdün.
Lanet olsun sana ey zalim felek, ömrümü çark.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Benim bir zayıf tarafım var. Benim zayıf tarafım, ben insanlara böyle çabuk güvenirim. Böyle insanlara inanırım.
Kimseye güvenme. Hiç kimseye. Ben bu sayede ayakta kalabildim.
Şu adamı arıyorum. Çok kısa zamanda bulmam gerek. Tanıdın mı?
Gerçekten yoruldum. Bakın gerçekten yoruldum ki benim kimin adam, iplerin üstünde oynayan adamım ben. Cambaz bile benim gibi değil.